Merhaba sevgili artı T V izleyicileri, her cumartesi olduğu gibi bu haftada Avrupa Gündemi programı ile karşınızdayız. Yaz geliyor, tatil sezonu açılıyor ve Avrupa Birliği yeterince büyük olan ekonomik sıkıntıları hafifletmek yollarını arıyor. Avrupa Birliği Komisyonu A B üyesi olmayan ülke vatandaşlarına yönelik seyahat kısıtlamalarının kaldırılmasını önerdi. Ancak bunun için kişinin geldiği ülkede salgın açısından durumun iyi ve aşı yaptırmış olması şartları aranıyor.
Avrupa Komisyonu birlik üyesi olmayan ülke vatandaşlarının A B'ye seyahatinin yeniden kolaylaştırılmasını önerdi. Buna göre üçüncü ülke vatandaşlarının A B'ye seyahatlerine getirilen kısıtlamalar kaldırılacak. Turistik seyahatlere de izin verilecek. A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen öneriyi A B'de turizm sektörünü ve sınır ötesi dostlukları yeniden canlandırma zamanı sözleriyle duyurdu. Leyen, varyantlara karşı ise dikkatli olunması gerektiğini belirtti. A B fren mekanizması önerisinde bulundu. Komisyonun önerisine göre A B'ye seyahate izin verilebilmesi için kişilerin geldiği ülkeler salgın açısından iyi durumda olmalı. Avrupa Birliği'nde onay verilen aşılardan biri en az on dört gün önce yaptırılmalı. Aşı listesi ise Dünya Sağlık Örgütü'nün acil kullanım onayı verdiği aşılara göre genişletilebilir. Rusya'da üretilen Sputnik V aşısı Avrupa İlaç Ajansı'ndan henüz onay almadı. Ancak Dünya Sağlık Örgütü'nün acil kullanım onayı verdiği aşılar arasında bulunuyor. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn da tavsiyelere destek verdi.
Immer auf hohem Niveau. Und sie sinken sogar gleich schnell.
Komisyon aşılanan kişilerin seyahatlerde korona kısıtlamalarından muaf tutulmasını tavsiye etmişti.
Aber sie sinken. Und diesen Trend, den gilt es nun zu verstetigen.
Spahn, A B içinde izinli aşılardan biriyle aşılanmış olan kişilerin A B ülkelerine seyahat etmelerinin mantıklı olacağını belirtti.
Das geht aber nicht mit vorschnellen
Haziran ayı sonuna kadar A B çapında geçerli bir dijital aşı kartı uygulamasının hayata geçirilmesi bekleniyor.
Yanında refakatçisi olmadan Avrupa ülkelerine giden çocuklar Avrupa'da kayboluyor. iki bin on sekiz iki bin yirmi yıllar arasında on sekiz binden fazla sığınmacı çocuk kayboldu. Çocukların büyük çoğunluğu Afganistan, Fas, Cezayir, Eritre uyruklu. Peki bu çocuklara ne oldu? Rakamlar neden her geçen gün artıyor? Bu ve bunlara benzer birçok soru işareti havada kaldı. Cevap bulmak pek kolay değil. Biz de bu soruların cevabı aramak üzere bugün Missing Children Europe, yani Kayıp Çocuklar Avrupa Organizasyonu'na başvurduk. Yakından takip eden bir organizasyon ve bugün e, bu endişe verici meseleyi e, kendileriyle konuşacağız. Skype aracılığıyla bugün bize bağlanan Missing Children Europe ekibinden Federica Toscano. Merhabalar Bayan Toscano, bize katıldığınız için teşekkürler.
Good afternoon. Thank you for joining us. Thank you for inviting me.
Ben teşekkür ederim.
With pleasure. Missing The children cases, unfortunately, each day uh, became more and more concerning, numbers keep rising.
Kayıp çocuklar vakaları maalesef her geçen gün daha da endişe verici hale geliyor, sayılar artmaya devam ediyor. Ama önce Missing Children Europe organizasyonu hakkında biraz konuşalım.
But first, let's start from talking a bit about the Missing Children Europe organization in general, and then in detail to analyze the situation.
Sonra meseleyi detaylı bir şekilde ele alırız. Kuruluş amacınız, ana faaliyetleriniz nelerdir?
What are your main activities, aim of the creation?
Uh, our organization is the European Federation for Missing and Sexually Exploited Children.
Bizim kuruluşumuz, yani Avrupa Kayıp ve Cinsel İstismara Uğramış Çocuklar Federasyonu.
We have twenty-six uh, members.
Bizim yirmi altı üyemiz var.
Um, no, sorry, we have twenty-one members in twenty-six member states.
Hayır, özür dilerim. yirmi altı üye devlette otuz bir üyemiz var.
This actually changes a lot because we have always new members coming in.
Yani bu rakamlar sürekli değişiyor çünkü yeni üyelerimiz katılıyor.
And we work on all issues related to missing children.
Ve bizler, e, kayıp çocuklarla ilgili konular üzerinde çalışıyoruz.
We work to protect children from going missing, to prevent their disappearances, to protect them when they go missing, and also to protect them from all the violence and abuse that could lead to or result from going missing.
Çocukların, e, kaybolmadan korunması için çalışıyoruz. Kaybolmalarını önlemek için çalışıyoruz. Aynı zamanda bütün, e, şiddet ve istismardan korumak için faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
We work on, uh, uh, in our office Brussels on uh, issues specifically related to runaways, international parental abductions, children in migration as well, and child sexual exploitation and abuse online.
Bizim Brüksel'deki, e, ofisimizden bu çalışmaları yürütüyoruz. Özellikle kaçış, uluslararası ebeveyn kaçırmaları, e, göçmen çocuklar ve, e, online, e, çocuklara yönelik şiddet istismarı konularında çalışıyoruz.
So in our work, uh, we also focus a lot on missing children in migration, and we do a lot of advocacy at European level to make sure that the European framework protects children in migration from going missing.
E, göç sırasında kaybolan çocuklar konusuna odaklanıyoruz ve Avrupa çerçevesinde göçmen çocukların kaybolmasının önlenmesi alanında savunuculuk yapıyoruz.
Mm-hmm. Are, are you cooperating with the member state governments, and what kind of obstacles do you have uh, during your monitoring or research processes concerning the European countries?
Üye devletlerin hükümetleriyle işbirliği yapıyor musunuz? Ülkelerde izleme ve araştırmalarınız sırasında ne tür engellerle karşılaşıyorsunuz?
Our member states collaborate mainly with, uh, uh, European governments, although we, of course, monitor the work of the Council in Brussels.
Bizim üye devletlerimiz esas olarak Avrupa hükümetleriyle işbirliği yapıyor. Tabii ki bizler, e, Avrupa, e, Konseyi'nin Brüksel'deki çalışmalarını takip ediyoruz.
Uh, we mostly cooperate with the European Parliament and the European Commission uh, at this stage of the work.
Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Komisyonu'yla da çoğunlukla işbirliği yapıyoruz.
But, uh, indeed, it is not easy to make sure that there is enough, uh, support for children in migration in times like this when the narratives around migration are so narrative, so negative and so, um, restrictive.
Ancak, e, çocukların göçüne yeterince destek olunduğundan emin olmak gerçekten de kolay bir şey değil. Özellikle de göçle ilgili, e, söylemlerin bu kadar olumsuz, çirkin ve kısıtlayıcı olduğu bir dönemde.
And this leads also to then the development of restrictive laws, restrictive procedures that have an impact on the protection that then children, um, have here and the fulfillment of their rights in Europe, of course.
Üstelik bu bizi aynı zamanda çocukların burada sahip olduğu korumanın yanı sıra Avrupa'daki hakların yerine getirilmesi üzerinde, e, kısıtlayıcı yasaların ve prosedürlerin geliştirilmesine de yol açıyor.
Mm-hmm. Between two thousand eighteen and two thousand twenty, more than eighteen thousand
iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasında on sekiz binden fazla refakatsiz yabancı çocuğun kaybolması kaydedildi. Sorumlusu kim bu rakamların? Kurumların ve mekanizmaların mükemmel işlemesi gerektiği Avrupa'da neden böyle bir tablo ile karşı karşıyayız?
perfectly.
Well, I, I would say we definitely studied the problem in Europe, and there are a lot of people that in Europe cares about children in migration.
Bakınız, Avrupa'daki sorunu, e, detaylı bir şekilde inceledik ve Avrupa'da çocukların göçünü önemseyen çok sayıda insan olduğunu söyleyebilirim.
That's probably in Europe at least we know quite some information about this, although not enough to have a clear picture, because the Net bir tabloya sahip olmak için yeterli olduğunu da söyleyemeyiz.
En azından Avrupa'da bu konuda, e, epeyce bilgi var ama Numbers that have been published, eighteen thousand at least of these children who went missing in the last three years are topping up just a portion of the problem, because a lot of missing, uh, children in migration are not reported mm-hmm.
Yani rakamlara baktığımızda en azından son üç yılda kaybolan refakatsiz çocuk sayısı on sekiz bin ve bu son derece şok edici bir rakam ve bu sorunun sadece bir kısmı, zira kayıp göçmen çocuklar rapor edilmiyor ya da kaydedilmiyor ve veri toplama hala birçok ülkede çok zor.
or not recorded, and data collection is still very uh, difficult in a lot of countries. So a lot of people do care, but it's true that unfortunately, in most of the cases, these cases are not followed up.
Çok sayıda kişi bu konuya önem veriyorsa da maalesef, e, çoğu durumda bu vakalar takip edilmiyor.
So it's not, uh, the disappearance of these children is not uh, uh, given the importance that it should have.
Çocukların kaybolmasından ziyade, e, aslında burada, e, gereken önem verilmiyor, gereken tepkinin verilmesine izin verilmiyor diyebiliriz.
It's not given, it's not allowed to have the reaction that it should have. So in the end, it is, uh, what is the problem is that we see the disappearance of children in migration as a migration management problem, when it's actually a child protection problem.
Yani nihayetinde, e, buradaki sorun, e, göç sırasında çocukların ortadan kaybolması aslında bir göç yönetimi sorunu olarak görülüyor. Oysa bu bir çocuk koruma sorunu.
We have systems of child protection that don't protect children in migration in our in, in Europe enough.
E, Bizim, e, Avrupa'da göç halindeki çocukları yeterince korumayan bir çocuk koruma sistemimiz var ve bu nedenle de bu sonuç ortaya çıkıyor.
And therefore, this is the result. We leave children to disengage or to being forced to leave care.
Yani çocuklar, e, bırakılıyor ya da, e, bakımdan uzak kalıyor ve biz bunu anlamıyoruz ve onlara ne olduğunu bilmiyoruz.
And we don't understand and we don't know what happens to them because we don't invest enough resources in understanding and following up about their disappearances.
Çünkü, e, buna yeterince kaynak ayırmıyoruz. Yani kayıpları anlamak için kaynağım, kaynak ayırmıyoruz.
Too often it is assumed that these children are somewhere else safe, but it is not known if this is the reality.
Yani bu çocukların başka bir yerde güvende oldukları varsayılıyor ancak bunu bilmiyoruz.
And although this may be the reality, the way they arrive somewhere else is still a route that could be um, characterized by abuse and exploitation.
E, gerçek bu mu bilmiyoruz. Gerçek bu bile olsa geliş şekilleri, yani, e, hala suistimal ve sömürü ile karakterize edilebilecek bir yol söz konusu olabilir.
So we just cannot uh, allow this.
Buna izin veremeyiz.
So it's, it's, it's one of the major failures, let's say, of the European institutions.
Evet, aslında Avrupa Birliği'nin temel başarısızlıklardan biri de sayılabilir.
E P's Child, uh, Children's Rights Intergroup co-chair Hilde Vautmans uh, said that the E P was the first to react after Europol's shocking two thousand seventeen report, and she said that uh, more needs to be done.
Avrupa Parlamentosu'nun Çocuk Hakları Grupları eş başkanı Hilde Vautmans, Avrupa Parlamentosu'nun Europol'un şok edici iki bin on yedi raporundan sonra ilk tepki veren kuruluş olduğunu söyledi.
What is the more, and is the E U failing to do more?
Daha fazlasının yapılması gerektiğini uyarıyor Vautmans.
Why, why, why there is such a failure, even if the European Parliament are very concerned and ask for more actions?
Dahası nedir ve Avrupa Parlamentosu, Avrupa Birliği daha fazlasını neden yapamıyor?
The European Parliament, it has been indeed one of the allies in trying to um, uh, make sure that the European legislation has enough safeguards and guarantees for children in migration as well.
Avrupa Parlamentosu gerçekten de aslında Avrupa mevzuatının göç halindeki çocuklar için de yeterli korumaya ve teminatları sağlamasına yönelik önemli bir müttefik olmuştur.
What we see is the problem is really the commitment of governments and member states.
Yani sorun aslında burada hükümetlerin ve üye devletlerin taahhütleriyle alakalı.
We see um, that the fact that a lot of governments are adopting stricter approaches to migration is having an impact on how, in the end, children in migration are protected and how the disappearances are prevented.
Pek çok hükümetin göç konusunda daha katı yaklaşımlar benimsemesinin aslında göç halindeki çocukların nasıl korunduğu ve kayıpların nasıl önlendiğini ne etki ettiğini görüyoruz.
Because the focus should be really on preventing disappearances. And the way this can be done is by reinforcing procedures, by making sure that procedures are efficient, procedures for status, to get protection, to get status for being victims of trafficking, but also for family reunification, for example.
Çünkü asıl odak noktası kaybolmaları önlemeye yönelik olmalı. Bu nasıl yapılabilir? Bunlar bazı prosedürlerin güçlendirilmesiyle yapılabilir. Yani prosedürlerin etkin olması, statüler, koruma elde etme, insan ticareti mağdurlarıyla ilgili ve aile birleşimiyle ilgili de yapılabilir.
Uh, while actually too often states consider good system as a pull factor, as if it Inviting people to come, when it's actually really about guaranteeing the rights of everyone who has rights in Europe, right, including children.
Aslında çoğu zaman devletler İyi bir sistemi çekim etkisi gibi görüyorlar. Yani sanki insanlara gelin diyormuş gibi algılandığını söylüyorlar. Oysa söz konusu olan herkesin haklarını garanti altına almak, çocuklar da dahil olmak üzere.
Uh, so we need to definitely invest in asylum systems that work to make sure that we don't have uh, thousands of children going missing.
Yani bu yüzden binlerce çocuğun kaybolmasını engellemek için e, işleyen iltica sistemlerine yatırım yapmalıyız.
We need to invest in training, um, social services, guidance, um, uh, in um, assessing the risks, to which these children exposed, um, assessing what's their best interest, and building with children individual care plans that take into account their vulnerabilities, their history, their background, and the integration that we hope that they will have in our society.
Yani sosyal hizmetlere yatırım yapmalıyız. Çocukların korunmasına yönelik yatırımlar yapılmalı. Maruz kaldıkları risklerin değerlendirilmesi için rehberlik sunmalıyız. En iyi çıkarlarının ne olduğunun değerlendirilmesi yapılmalı ve çocuklara e, bireysel bakım planları oluşturmalıyız. Yani savunmasızlıkları, geçmişleri, uyumları dikkate alınmalı ve e, bu uyum süreci önemli çünkü bir gün buna sahip olacaklarına inanıyoruz.
So it's really about prevention first.
Ge- önlem önemli.
eighteen thousand, it's behind this number there are human faces, children, and the future of Europe and the future of all of us, as we uh, used to say always.
Evet, bu rakamların arkasında insan yüzde var ama görünen o ki özellikle liderlerin harekete geçme konusunda büyük bir isteksizliği var sanki. Göçmen çocukları da koru-, göçmen çocukları da koruyabilmek, yasaları gerektiği gibi değiştirmemek konusunda üye devlet hükümetlerini sorumlu tutabilir miyiz? Çünkü büyük boşluklar aslında büyük suçları da beraberinde getiriyor. Dolayısıyla liderleri ilk sorumlusu olarak tutmalı mıyız?
Will be there. So uh, should we, should we take accountable governance?
Yes, and that's why sometimes it is important to remind them about the numbers, right?
Evet ve bu yüzden de bazen rakamları hatırlatmak önemli.
That's why data collection is so important, because when we are facing the fact that eighteen thousand children have been going missing, we are in practice asking our, uh, asking to our governments to act and to change the situation.
Bu nedenle veri toplamaya bu kadar önem veriyoruz. Çünkü bizler şu gerçekle karşı karşıya kaldığımızda, yani on sekiz bin çocuğun kaybolduğu gerçeğiyle karşı karşıya kaldığımızda aslında hükümetlerimizden harekete geçmelerini ve durumu değiştirmelerini istiyoruz.
No European can accept that this is happening to children in our, in our land, under our guard, right?
Hiçbir Avrupalı bizim topraklarımızda çocukların başına böyle bir şey geldiğini kabul edemez, değil mi?
So it's just because these children are migrants, there is a label attached to the fact that they are children that seems to downgrade their rights and their right to protection, which is not something that we can accept, but it's also something that is in complete contrast with our obligation coming from the European, uh, from the um, Child Rights, um, uh, Child Rights Convention.
Yani bunlar sadece göçmen çocuklar olduğu için bu oluyor. Yani çocukların hakları ve korunmaları haklarını gerilemesi gerçeğine eklenmiş bir etiket ki bu kabul edebileceğimiz bir şey değil. Ama aynı zamanda bu Avrupa Çocuk Hakları Sözleşmesi yükümlülüğümüzle tamamen zıt bir e, kavram.
So it is important to uh, remind that governments have the duty to protect all children without discrimination uh, in our country, because we are all signatories of that convention.
Bu nedenle de yani hükümetlerin bizim ülkelerimizde ayrım gözetmeksizin tüm çocukları koruma görevi olduğunu hatırlatmamız son derece önemli. Çünkü hepimiz bu sözleşmenin imzacısıyız.
So it is important that these duties are taken seriously.
Bu yüzden bu görevlerin ciddiye alınması önemli diye düşünüyorum.
And we talk, when we talk about the missing children, we talk about uh, criminal networks, and we say that these uh, children, namely the uh, migrant children, are targeted by the criminal network.
Kayıp çocuklar hakkında konuşurken suç şebekelerinden bahsediyoruz. Suç şebekelerinin iş, izini sürmek bu kadar zor mu?
So I want to ask, is it that much complicated to trust the criminal networks for governments?
Yani ne kastettiniz?
Uh, if we say that behind these missing children, there
Genellikle kayıp çocukların arkasında suç ağları olduğunu söyleriz. Ancak bu ağlar o kadar da gizli değiller, izlenebilir, tespit edilebilir aslında.
trust maybe these criminal uh, networks to minimize, I don't know, like.
I mean, it's, it's definitely
Yani aslında demek istediğim bunun kesinlikle zor bir şey olduğu. Yani şunu değerlendirmek, bunların suç şebekelerini değerlendirmek zor. Maalesef bu aslında tepkiyi biraz daha karmaşık bir hale getiriyor. Çünkü bu da çocukların ne kadarının bu suç ağlarının kurbanı olduğuna dair bir bilgi, veri yok elimizde.
criminal network.
Neler olduğuna dair kesin bir fikrimiz yok. Çünkü bu çocuklar aslında aranmıyor. Yani onlara ne olduğu hakkında hiçbir şey bilinmiyor ve bu tür e, insan ticaretiyle mücadele etmek e, oldukça karmaşık.
Is really there are a lot of efforts ongoing on this.
Yine de bu konuda yapılan çok sayıda çaba var.
Uh, but it's really difficult to say how many of these children are victims of these networks and who are the networks uh, operating.
Ancak yine de çocukların kaçının bu ağların kurbanı olduğunu söylemek zor ya da e, bu ağları kimin işlettiğini söylemek zor.
As I said before, if we prevent the problem in, in advance, if we make sure that uh, children can rely on efficient systems to get protection, to include reception conditions here in Europe, in good opportunities for integration, we are not giving them a reason to rely on the network, and we are weakening the network.
Daha önce de söylediğim gibi sorunu önceden çözersek, önlersek, çocukların Avrupa'da e, etkin bir sisteme güvenebileceklerini bilirsek, yani iyi karşılanırlarsa, entegre edilmeleri için, uyum sağlamaları için iyi fırsatlar belir-, verilirse, o zaman bu sisteme güvenmemelerini sağlayabiliriz.
While if we create to the networks the perfect thousands of children no one cares about, we are just favor and just making them smaller.
Yani o zaman bu ağları zayıflatmış oluruz ama bu ağlara koşullar yaratırsak kimsenin umursamadığı binlerce çocuk da kurban olmuş oluyor. O zaman e, bu ağların sayısı artıyor.
Definitely any government, any E U.
Bu kesinlikle herhangi bir hükümetin ya da A B kurumunun istediği değil.
Uh, when looking to the specific countries, according to the Lost in Europe uh, last report, uh, Germany, Italy, Belgium and Greece uh, lead the list of missing children.
Lost in Europe'un raporuna bakıldığında kayıp çocuklar listesinin başında Almanya, İtalya, Belçika ve Yunanistan geliyor. Neden bu ülkeler? Vardığınız herhangi bir sonuç var mı?
Why these countries? What kind of conclusion uh, do you have?
Well, well, first of all, we have to say maybe these are the countries that are making a better job at uh, keeping data, uh, because uh, not all countries have good data on missing children in migration.
Öncelikle şunu söylemeliyiz diye düşünüyorum. Belki de bu ülkeler veri tutmada çok daha iyi iş başarmış ülkelerdir. Çünkü tüm ülkeler göç sırasında kaybolan çocuklarla ilgili iyi verilere sahip değiller.
And that is because, as I said before, this is seen as a migration problem.
Aslında bu daha önce de söylediğim gibi bu bir göç sorunu olarak görüldüğünden böyle oluyor.
Maybe a child that has left is a problem that is left as well.
Belki ayrılan bir çocuk da bir sorun olarak kabul edilmeli.
And so data is less important if we are in any case not providing any follow-up to these disappearances.
Yani burada veriler daha az önemli olduğunda e, e, takibi de yapılmıyor.
While because of the investment of a lot of organizations and also the commitment of some authorities, in these countries, they have really taken the issue more seriously and have tried to provide a proper picture of what is happening in their country.
Yani aslında çok sayıda kuruluşun yatırımı ve bazı yetkililerin bu ülkelerdeki kararlılığı nedeniyle aslında bu ülkelerde e, konu çok daha ciddiye alınıyor ve e, olan bitenle ilgili daha iyi bir e, veri elde, görüntü elde edebiliyorlar ve durumu iyileştirmeye çalışıyorlar.
And they are also trying to improve the situation um, slowly, but there has been some improvements, I have to say, in some of these countries.
Yavaş da olsa yine de bir takım iyileşmeler var diyebiliriz bu ülkelerden bazılarında.
And it's really, it's really important to, to connect the fact that uh, more data really brings improvements most of the times because the situation is clearer.
Yani burada daha fazla verinin iyileştirme sağladığını söylememiz gerekiyor. Çünkü e, durum daha net anlaşılıyor.
But in other countries, for example, as you've seen, like France, we know that France is a country that receives, that uh, welcomes a lot of migrants every year, um, to, at the same proportion, uh, similar proportions to Italy and Germany, but we don't have data.
Ama bazı ülkelerde, mesela Fransa'dan örnek verecek olursak, Fransa çok sayıda göçmen kabul eden bir ülke. Her yıl belirli oranda göçmen alıyor. İtalya ve Almanya ile aynı oranda alıyorlar ancak elimizde veri yok.
Exactly. And, and also Denmark, Romania.
Evet, kesinlikle.
So these are the countries which don't have that much uh, good um, records on uh, of some uninvited.
Fransa, Danimarka ve Romanya gibi ülkelerde refakatsiz çocukların kayın-, kayıtlarının tutulmadığı ortaya çıktı.
Uh, so how to explain this situation?
Bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Because when we talk about okay, Romania, maybe we can understand because they are they, they just adopted the European rules, European mechanism, but France, why, why France have a difficulty to, to keep the records?
Ee, hadi Romanya Avrupa yasalarını ve mekanizmasını yeni kabul etmeye e, başladığı için anlaşılabilir. Mekanizma tam işlemiyor. Ancak Fransa'nın kayıt tutmaması nasıl açıklanır?
How, how do you explain?
Well, I mean, I would say it's, uh, it's about political will for sure, because the system in France is definitely similar to the, let's say, similar to the one in Germany.
Şunu şu şekilde açıklayabiliriz. Bunun kesinlikle siyasi iradeyle ilgili alakalı olduğunu söyleyebilirim. Fransa'daki sistem kesinlikle Almanya'daki sisteme benzer.
There is a lot of uh, regionalization, um, uh, departments have a good, important role to play, um, rules are different, uh, local authorities as well uh, proceed in different ways.
Çok fazla bölgeselleşme var. Departmanların oynadığı önemli bir rol vardır. Kurallar farklıdır. Yerel yönetimler bu konuda farklı şekillerde ilerliyorlar.
But at the end of the day, uh, if there is the will to uh, really understand what is happening, there are ways to do it.
Ama nihayetinde ne olup bittiğini gerçekten anlama iradesi varsa bunu yapmanın da yolları var.
This is done in other sectors.
Bu diğer sektörlerde yapılıyor.
Why shouldn't this be done also in child protection?
Çocuk korumada neden yapılmasın?
Evet, umarım öyle olur. Bize katıldığınız için teşekkürler Bay Toscano.
Thank you.
For joining us. Thank you. Evet sevgili izleyiciler, hatırlatayım, konuğum Missing Children Europe yani Kayıp Çocuklar Avrupa Organizasyonu'ndan Federica Toscano'ydu. Konu çok önemli, takip etmeye devam edeceğiz ve ara ara yine konuğumuz olacaklar, konuşacağız konuğu. Siz de bizleri takip etmeye devam edin, yayınımıza devam ediyoruz. üç Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü, ancak gazetecilere yönelik baskılar basının pek de özgür olmadığını gösteriyor. Sınır tanımayan gazetecilerin yayınladığı yıllık Dünya Basın Özgürlüğü raporunda salgın sırasında yüz seksen ülkenin neredeyse dörtte üçünde gazetecilik tamamen veya kısmen engelleniyor. Türkiye listede yüz elli üçüncü sırada yer alıyor. Yıllık Dünya Basın Özgürlüğü Endeksine göre yüz seksen ülkenin yetmiş üçünün gazeteciliği tamamen engellediği veya ciddi şekilde engellediği tespit edildi. Ayrıca elli dokuz ülkede ise hükümetlerin basın çalışanları üzerindeki baskıyı arttırmak için salgını kullandığı ifade edildi.
üç Mayıs'ta Özgür Basını Özgür Toplum sloganıyla ilk tebrik eden UNESCO oldu. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da tebrik edenler arasındaydı. Gazetecilerin haklarını korumaya çağırdı. Peki basın özgür mü? Bu sorunun cevabı her yıl değişiyor. Dünya Basın Özgürlüğü İndeksi durumu özetliyor. yüz seksen ülke arasında Türkiye yüz elli üçüncü sırada yer alıyor. Sınır tanımayan gazetecilerin Nisan ayında yayınladığı Küresel Basın Özgürlüğü İndeksine göre de Norveç, Finlandiya, İsveç, Danimarka ve Hollanda en iyi indekse sahip ilk beş Avrupa ülkesi.
İndeksin en kötü ülkesi Belarus, ondan bir önceki ülke ise Türkiye. A B basın özgürlüğünü sürdürmek için yeni yollar aramaya hazır olduğunu öne sürdü. A B Yüksek Temsilcisi Josep Borrell iki Mayıs Pazar günü A B adına açıklama yaptı. Basın özgürlüğünün tehdit altında olduğunu söyledi. A B'nin gazetecileri koruma girişimlerini hatırlattı.
COVID nineteen,
üç Mayıs Uluslararası Basın Özgürlüğü Günü yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan üçte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun özel bir kararıyla belirlenmişti.
and to deep engagement from both sides.
Avrupa basını Madrid bölgesel seçimlerini açık farkla kazanan Halk Partisi'nden Isabel Díaz Ayuso'yu konuşuyor. Seçim kampanyası sırasında İspanya'nın korona politikasına direnerek puan toplayan muhafazakar bölgesel başkan Ayuso, kendi partisinde aşırı sağcı Vox'la koalisyona sıcak bakan sağ kanatta yer alıyor. İspanya'da başbakan yardımcılığından istifa ederek aşırı sağı durdurma hedefiyle partisinin Madrid seçimlerinde başkan adayı olan Unidas Podemos lideri Pablo Iglesias ise sağ partiler karşısında aldıkları yenilgiyi sonrasında siyaseti bıraktığını açıkladı.
İspanya'nın Madrid bölgesinde seçimi muhafazakarlar kazandı. Halk Partisi sandalyelerini ikiye katladı. Ancak Isabel Díaz Ayuso çoğunlukta eksik kaldı. yüz otuz altı sandalyeli mecliste altmış beş sandalye alarak oyların yüzde kırk dört nokta yedisini kazandı. Üç partili sol bloksa yalnızca elli sekiz sandalye toplayabildi. Pablo Iglesias hükümet koalisyonundan Madrid seçimlerine katılmak için çıkmıştı. Salı günü yapılan seçimin ardından siyaseti tamamen bırakacağını söyledi. Madrid seçimlerinde beş milyondan fazla kişi oy kullanma hakkına sahip. Sandıkların önünde uzun kuyruklar oluştu. Seçime katılım yüksek oldu. Peki sonuçları nasıl okumak gerekiyor? Ayuso iki bin on dokuzdan beri Ciudadanos Partisi ile birlikte iktidardaydı. Bölgesel hükümetleri çöktükten sonra Mart ayında erken seçim çağrısı yaptı. Kampanya sırasında partisinin tek başına iktidar olacağını umduğunu söyledi. Ancak Vox'la ittifakta ihtimaller arasında. Resmi bir koalisyon olmasa bile partisi yasaları geçirmek için Madrid Meclisi'nde Vox'un oylarına güvenebilir. Ancak herhangi bir anlaşma başkentin dışında tartışmalı olabilir. Seçim öncesinde Başbakan Sanchez, Halk Partisi ile Vox arasındaki herhangi bir anlaşmanın demokrasinin sonunun başlangıcı olabileceği konusunda uyardı. Vox yıllar sonra İspanya parlamentosuna giren ilk önemli aşırı sağcı güç. Isabel Díaz Ayuso salgının yönetiminde nispeten rahat bir yaklaşım benimsedi. Merkezi hükümetin salgını özgürlük mantığı altında ele almasını eleştirdi. Kısıtlamalara karşı mücadele etti. Barların ve restoranların son aylarda açık kalmasına izin verdi. Madrid'de Covid enfeksiyon oranları diğer bölgelerin çoğundan daha yüksek oldu. Bu strateji sandıkta işe yaradı. Ancak çoğunlukta mahrum kaldı ve yönetebilmek için aşırı sağcı Vox Partisi'nin desteğine ihtiyacı olacak. Madrid'de şimdiye kadarki en kötü sonucunu yaşayan İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'in sosyalistleri içinse kötü bir geceydi.
Bir yıldan fazladır dünyanın her yerinde olduğu gibi Avrupa'da da kovid on dokuza karşı mücadele kapsamında çeşitli önlemler alındı, kapanmalar yaşandı, kısıtlamalar ekonomiye zararlar verdi. Yapılan barometre anketine göre Avrupalı katılımcıların yaklaşık yarısı kovid on dokuz salgınına yanıt olarak Avrupa Birliği'nin önlemlerinden memnun değil. yüzde kırk dokuzu bloğun aldığı önlemlerden memnun olmadığını, yüzde kırk üçü memnun, yüzde sekizi kararsız olduğunu belirtti. Yaklaşık on kişiden biri ülke ekonomisinin pandeminin etkisinden asla kurtulmayacağından korktuğunu ifade etti ve bu bakış açısı yüzde sekiz paylaştı.
on iki Şubat ve on bir Mart tarihleri arasında A B üyesi yirmi yedi ülkeyle İngiltere'de dahil A B dışındaki on iki ülke genelinde yapılan bir araştırma, A B'nin koronavirüs politikalarını doğru bulmayanların oranının geçtiğimiz yazdan bu yana beş puanlık bir artış gösterdiğini ortaya koydu. Araştırmaya göre kovid on dokuz önlemlerinden memnun olduğunu söyleyenlerin oranı yüzde kırk üç, yüzde sekizlik bir oranda bu konuda ne düşündüklerini bilmediklerini söylüyor. Araştırma sonuçlarına göre A B üyesi on üç ülkede yaşayanların çoğunluğu bloğun pandemiyle mücadelesini memnuniyet verici olarak buluyor. Memnuniyet oranının en yüksek olduğu ülkeler yüzde altmış sekize Danimarka, yüzde altmış yedi ile Litvanya ve yüzde altmış altı ile Portekiz olarak öne çıktı. Öte yandan on iki üye ülkede ise pandemiyle mücadele konusunda memnuniyetsizlikler öne çıktı. Memnuniyetsizliklerin en çok olduğu ülkeler arasında yüzde altmış sekizde Yunanistan ilk sırada yer aldı. Onu Lüksemburg yüzde altmış üç ile, Belçika yüzde altmış bir ile izledi. İspanya ve Hollanda'da ise oranlar arasında eşitlik olduğu görüldü. Bununla birlikte birçok Avrupalı da ulusal hükümetlerin pandemiyle mücadele etme konusunda yeterince başarı sağlayamadığını düşünüyor. Geçen yılın yaz aylarından bu yana memnun olduğunu söyleyenlerin oranında yaklaşık on dokuz puanlık düşüş yaşandı. A B ve ulusal bazda uygulanan önlemlerden memnuniyet durumu negatif görünürken, A B'ye olan güvense son on yılın zirvesine çıkmış görünüyor. Ankete göre Avrupalıların yarıya yakını A B'ye güvendiğini söylüyor. Eurobarometre'nin yaptığı araştırmanın bir başka bulgusuysa Avrupalıların endişe ettiği ana konular arasında sağlık ve ekonomi öne çıkıyor. Bu bulgulara göre her on kişiden dördü sağlığının şu anda en önemli problem olarak görüyor.
Programımızın sonuna geldik sevgili artı tv izleyicileri. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tabii ki de sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Varsa soru ve önerilerinizi mutlaka iletin. Programı ayrıca Artı T V'nin YouTube kanalında da izleyebilirsiniz. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Haftaya aynı gün ve saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.